Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençlere verdiği önemden çok etkileniyorum. Musab bin Ümeyr Uhud'da şehit olduğunda sadece 40 yaşındaydı. 17 yaşında Sa'd bin Ebi Vakkas cennet garantisi aldı. Aşere-i Mübeşşere'nin 7'si genç yaşında o makama ulaştı. İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki Bedir'i kastederek ihtiyarlar plan proje yaparken gençler işi bitirmişti diyor. Cihadı bitirdiler diyor. Genç nesil ümmetimin geleceği benim. Dolayısıyla gençle ilgilenmezsem kendimle çelişirim. Yani fedakarlığı gençler yapıyorlar. Ümmetime daha çok yatırım yapıyorlar. Ben de ümmetimi dert ettiğim için gençleri dert ediyorum. Ve kıyamet günü yüzümü ak edecek, bir atlayabilirsem öbür tarafa beni kurtaracak şeyin gençler olduğunu düşünüyorum.
Hocam selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hocam ilk geldiğimizde 3 bekardık. <laughs> Sonrasında aramızdan bir kardeş evlenmişti. Bu üçüncü videomuz hocam. Ben de evlendim. Sözünüzü dinliyoruz yani hocam sırayla.
Ki ya benim sözüm değil, fıtratın sözünü dinliyorsunuz siz.
Hocam şimdi biz gençler olarak bir sürü sıkıntımız var.
Bir dakika, gençler olarak sen o gençler adına sen nereden genç oluyorsun artık?
Ben bırakıyorum mikrofonu. <laughs> Genelde hocalara biraz şöyle gençler fazlaca şöyle sormaya başladılar. Biz de soralım. Hocam hanımlardan, genç hanımlardan mı daha razısınız yoksa erkeklerden mi?
Ben müminden razıyım.
Çalışmalar olarak.
Mümin kardeşlerimin hepsini seviyorum. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i bir kadın ayakta tuttu ilk gün. İlk çileyi kadın çekti. Doğumu kadın çekiyor. Kadın o çileyi çekiyor. Bu hayatta da şer getiren bütün emperyalist güçler Napolyon'dan başlayarak ilk girdiklerinde yaptıkları şey kadın devrimleridir. Kılık kıyafettir. Benim mümin bacılarım da tersten filmi izletmeye başlayınca dünyaya Allah'ın izniyle onlar benim daha umudum, daha gücüm. Kesinlikle Ramazan'ında da, haccında da, hayatında da kadınların daha etkin olduğu bir dünyada benim mümin bacılarım, mümin kızlarım biiznillah daha etkin. Ama Kur'an-ı Kerim فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ اَنِّي لَا اُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِنْكُمْ مِنْ أَحَدٍ. Kimsenin ben erkek veya kadın sevabını azaltmayacağım Allah buyuruyor. Dolayısıyla erkek veya kadın değil, salih mümin veya fasık mümin diye bakacağız.
Şimdi dışarıda yürüyoruz hocam mesela bakıyorum herkesin suratı böyle çok asık. Yani hiç mutlu bir insan göremiyorum. Hiç demeyeyim de birçok insanı mutsuz görüyorum. Şimdi istatistiklere bakıyorum mesela 2013 yılında ortalama 20-23 milyon antidepresan kullanılıyor kutu olarak. Yıl 2023 olduğu zaman da 63 milyonlara yani 60 milyonun üstüne çıkıyor kullanım oranı. Baktığımız zaman da birçok kişi artık bu dönemlerde yani depresyon, anksiyete, işte ruh sağlığı bu tarz konularda çok fazla sıkıntı yaşıyorlar. Yani imani açıdan baktığımızda bu konuda nasıl bir cevap verebiliriz? Onlara nasıl bir ümit olabiliriz? Ya da ne yapmamız lazım?
Şimdi doktor kardeşlerimiz, psikiyatri kardeşlerimiz bu durumu çok daha senin anlattığın rakamlardan daha yüksek görüyorlar. Çünkü devlet gençlerin vesairenin kullandığı antidepresanları kayıtla verdiği için onlar işleniyor. Yani 10 sene önce sen şu ilacı kullandın. Yarın memur olduğunda, polis olacağında, pilot olacağında karşısına çıkıyor bunlar. Yani bir daha da silemiyorsun arşivden bunu. Onun için pek çok insan da kayıt dışı kalıyor bu konuda. Kalmaya çalışıyor, utanıyor. Lan deli miyim ben, psikiyatrda ne işim var diyor. Gereksiz gidenler de var şüphesiz. Aman doktor da ya git al bu ilacı da uyu sabaha kadar diye verdiği de var. Fakat kıyamet nasıl gelecek ne zannediyorsunuz? Kıyamet böyle gelecek işte. Kendisini zehirleyen insanla gelecek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Vakit darlığı diye bir şey olacak. Yani haftalar gün gibi geçecek, aylar hafta gibi geçecek, yıllar ay gibi geçecek buyuruyor. Neden? Aslında güneşte bir değişiklik var mı? 10 bin sene önceki dönüş hızında değil mi güneş? Zaten değişse <laughs> herhalde hayat olmaz. Ama insanın gözü değişiyor, algısı değişiyor. Bu teknoloji sayesinde oluyor. Bu arkadaşsızlıktan, dostsuzluktan oluyor. Evine kapanıp karısıyla, çocuklarıyla insan baş başa kalsa ona da razıyız. Herkes odasına çekiliyor. Çay isteyen WhatsApp'tan istiyor. Ya ben bunu inanamıyorum biliyor musun? 800 metrekarelik bir odada mı oturuyor bu insanlar da el işaretiyle ya da duman tüttürerek mi kahve çay istiyorlar? Bu insanın bile bile oluşturduğu bir tür. Arkadaş yok deniyor. Niye arkadaş yok biliyor musun? Biz birbirimizin meşakkatine razı değiliz. Sıfır meşakkatli arkadaş istiyoruz. Robot arıyoruz. Şimdi bu kardeşim bu kardeşimle dost. Biraz faturası olacak bunun tabii. Eşinle oturduğun gibi bununla oturamayacaksın. Ben sizinle kendi çocuğumla kurduğum diyalog gibi diyalog kuramam ki. Zaten Adanalılar yani korkuyoruz Adanalılardan. Zor bir genç. Bir de şimdi dikkatli konuşayım diyorum. Burada yalnızlık sendromu Antidepresan kullanma hallerinin ana sebebidir. Hani manevi Allahu Teala ile beraber olmak, onu anlatmıyorum ya, o ayrı bir konu. O bir üst seviye. Herkesin kendisi var, başka kimsesi yok. Eşine bak deyince aynaya bakıyor, kendisine bakıyor sadece. Eşi yanında duruyor. Yani iyi bir ressam da olsa insanlar çocuğunun resmini çizemez herhalde. Doyasıya bakmamıştır çocuğuna belki de. Bu yalnızlığın bir faturası olacak. Bu şimdilik depresyondur. Bir zaman sonra çıldırmadır. Bir zaman sonra intihardır. Bir zaman sonra dünyayı yakacak delilikler yapan bir nesildir. Yalnızlık bir afettir. Allah insanı insanla mutlu olur yarattı. Bunun için genç kardeşlerim, hatta hepimiz meşakkatine katlanarak da olsa bir dost grubumuz olmalı. Mesela bir Müslümanın 50-60 tane dostu olup işte telefon edip selamun aleyküm ya bir çay içecek birini arıyorum dediğinde gel abi gel beraber çay içelim. Ben meşgulüm filan yere gittim, öbürünü arayacak. Kimsenin böyle bir 30 tane 40 tane dostu yok. Okul arkadaşı var. İmtihan zamanı onu zaten tatile çıkınca unutuyorlar birbirlerini. Futbol arkadaşı var. Sen zaten pas vermedin diye ona küsüyor. Çok nazlı, çok şımarık, aa çok vurdum çatladı mantıklı bir nesil olmanın faturası bu. Yani benim dedem Allah rahmet eylesin 97 yaşında vefat etti. 97 yaşına kadar ne bir ameliyat gördü, ne bir hastaneye sedyeyle kaldırdı. Zaten yaşadığı dağ başından hastaneye götürülse sağlam adamsa ölürdü yani. O yollarda nasıl gidecek? Ne de kış günü bir bakkala gidebildiler. Eylül ayında stokladıkları şeyleri Mayıs'a kadar yediler, yaşadılar. Hastane nedir bilmediler. 70 yaşında yarış yapacak kadar güçleri vardı. Bir yerden düşünce kendileri orada iki tane ağacı böyle iple bağladılar, kırıklarını tamir ettiler. Ve bunlar da insandı. Üstelik aşı da olmadılar hiç. Hiç çikolata yemediler. Hiç özel besi görmediler. Ama hayatı tanıdılar. Şımarıklığın, çok nimet içinde olmanın da bir bela olduğunu anlamış olduk.
Hocam yine ümitsiz kaldığımız durumlardan bir tanesi. Gençler biliyorsunuz Türkiye'nin durumu ortada. Ekonomi biraz sıkıntıda şu anda.
Çok sıkıntıda yeni çıkan lüks cep telefonları için sıraya girmek gerekiyor. Bayağı sıkıntı var.
Öyle bir durum var.
Lüks arabalar için 6 ay önce kayıt yaptırmak gerekiyor. Çok zor durum.
Muhtemelen de bu ihtiyaçtan dolayı, hani o ihtiyacı olan açlıktan dolayı gençlerin aklında sürekli şöyle sorular var. İşte acaba evlenebilecek miyim bu ekonomik durumda? İşte okulum ne olacak, geleceğim ne olacak, iş bulabilecek miyim, yurt dışına mı gitsem? Bu kaygılardan kafayı yiyorlar en sonunda. Sizin onlara vermek istediğiniz bir tavsiye var mı hocam?
Kafayı yediklerine şükretsin, kurtulurlar. Yani mükellef olmaktan çıkarlar. Bir de kafayı yemeden delirmek var yani. Burada güzel kardeşlerim, Allah'tan başkasına neye güvendiyse insan sonu budur. Ya benim yaratanım var ya. Bana ne ya evlilik. Ben saçlarımı taradım, yakışıklı bir genç olarak çıktım. Benim karşıma da güzel bakımını yapmış birini bir gün çıkaracak Allah deyip teslim olan rahat eder. Biz gençler ve ihtiyarlar olarak neye benziyoruz biliyor musun? Böyle yeni yürümeye başlayan 2-2,5 yaşında çocuk, 3 yaşında, bazen 3,5 yaşında annesi onu parka götürür. Şimdi kolundan tutar kaybolmasın diye. Normal annesi de adımlarını ona göre atıyor zaten. İlla oraya çekecek, buraya çekecek. Ağlıyor, sızlıyor. Yahu dur, bu annen seni parka götürüyor zaten. Sen park istemiştin. Kucağına alır, ben yürüyeceğim der. Gel yürü, bu sefer yürüyemez. Ayakkabısı çıkar. Annesinin kucağına oturmuş çocuk ise mutlu mutlu gider, oyununu oynar, geri gelir. Gençler her işi halledeceklerini zannediyorlar. İnsanoğlu ne halledebilir? Allah kapıyı açmadıktan sonra ne halledebilir? Çok inandık biz güçlü olduğumuza. Yani güç dediğin şey bir nokta kadar bile olmayan bir ruh işte. Çıkıyor gidiyor. Sen güç müç hiçbir şey. Yani güçsüzüm bile diyecek kadar gücün kalmıyor. Bu iman zayıflığından kaynaklanıyor. Ama gençleri, delikanlıları ben masum görüyorum bu konuda. Onlar kabahatli değil. Anne ve babalarda kabahat var. Neredeyse çocuk doğmadan hangi işi yapacak, hangi üniversiteyi okuyacak, hangi evi alacağız onaya, gençlerin beynini yıkıyorlar. Yani Allah'a itimatsızlığı haşa, kadere teslimiyetsizliği, her şeyin bir A4 kağıdı demek olan diplomaya mahkum edilişini anneler babalar aşılıyor fark etmeden. Bir anne baba 5 yaşında bir çocuğun yanında her gün ya çok zam geldi, aç kalabiliriz bu sene derse, bu çocuktan ne bekleyeceğim 15 yaşına geldi? Çocuk masum. Nasıl ben dil öğretirken ona hangi şeyi öğretirsem onu konuşuyor. Korkaklığı, zayıflığı, Allahu Teala'nın kudretini, kullarının üzerinde müheymin olduğunu, o ne derse kainatta onun olduğunu, küfrü bile Allah'ın yarattığını ve rızıklandırdığını, en şiddetli kafirin gücünü bile Allah'ın ona verdiğini, böyle bir Allah'ımın olduğunu aşılamayan anne babalar sorumlu. Bir, ikincisi İslamiyet'i sadece bir tesbih çekmek, sadece filan kitabı okumak, sadece namaz kılmak olarak anlayıp hayata tutunmak olan her şey İslam'dır.
Fabrika kurmak, uzay aracı yapmak, üniversite bitirmek de Allah içindir. Bundan da İslamlığım güçlenecek benim diye düşünemeyen nesiller, bu düşünceyi veremeyen eğitim sisteminde de kabahat var. Böyle bir cemaatse o cemaat de suçlu. Yani sen delikanlım, sabah namazı kılan adamsın lan. Sabah namazı kılan Allah'ın zimmetinde değil mi? Seni kim aç bırakabilir be? Aç kalacaksın diye Birleşmiş Milletler karar alsa seni aç bırakamazlar. Doyurmaya karar vermiş Allah. Her şey imanın zayıflığında veya hantallığında kilitleniyor. Tamam, zayıf değildir. Böyle matematik veya görsel olarak Cebrail Aleyhisselam kadar imanı var zannedersin. Ama karşılaşınca olaylarla hantal bir iman devreye girmiyor. Yani ne zaman devreye giriyor? Cenaze günü devreye giriyor. Buna hantal iman diyoruz biz. Onun için genç kardeşlerim Allah'a güvensinler. Gençliklerini ispat etsinler. Şöyle alınlarından tersilsinler ya da buraları aşınsın kalem tutmaktan, soru çözmekten. Allah onların önünü açacak. Melekler onlar için çalışacaklar. Çalışıyor da nitekim. Bir, ikinci itirazım, onlardan önceki delikanlılar da böyle düşünüyorlardı. Aç mı onlar şimdi? Abisi de böyle düşünüyordu. Keyif sürüyor şimdi eşiyle evde. İş beğenmiyor insanlar. Dolayısıyla bir önceki nesilden ibret almamız lazım. Bizim babalarımız, dedelerimiz, siz Adanalı mısınız kökten?
Ben Zonguldak.
Sivas.
Zonguldak'tan Adana'ya gitmişsin. Sivas'tan Adana'ya gitmişsin. Konya'dan Adana'ya gitmişsin. Yani orada mevsim iyi diye mi gittiniz yoksa babanız rızık aramak için mi sizi oraya götürdü? Bir rızık kavgasıyla gitti nesiller. Niye aç kalmadılar? Halbuki bir kısım insanlar da Konya'ya gitti. Mersin'den de Konya'ya gittiler çalışmak için. Kim bir sürü on binlerce memur da belki Sivas'a tayin edildi rızkı gereği. Yahu kainat Allah'ın ya. Bir keçiyi aç bırakmıyor. Tilkiyi aç bırakmıyor da La ilahe illallah diyen bir genci mi aç bırakar? Önceki kuşakları, babalarını ibretle izlesin gençler, hiç aç kalan olmuş. Afrika'da acından ölen var mı? Afrika'da var. Kim ölüyor? İki kabile birbirlerinin tarlalarını yakıyorlar, kuyularını gece gelip taş dolduruyorlar su çıkmasın diye. Onlar da evlerinde mahsur kalıyor. İnsan insanı öldürüyor. Yoksa Afrika senede 4 defa ekin yapılabilecek arazilerle dolu. Yani Afrika'da nasıl aç kalır insan ya? Aç kalınacaksa Anadolu'nun bozkırında aç kalınması lazım.
Ama insan, insanın nefesini tıkattığı için aç kalıyor. Demek ki Allah yarattıysa aç bırakmıyor, işsiz bırakmıyor. Ama tembelin de elinden tutmuyor.
Hocam Allah razı olsun.
Amin.
Şimdi şöyle bir şey fark ediyoruz biz. Hamdolsun bizim aramızda siz anneniz için şöyle bir şey tabir kullanmıştınız. Benim moral, dua bankam diye. Biz de hocam sizi dua makinesi diye.
Dua makinem.
Evet, dua.
Senin bankada paran var herhalde.
Yok hocam. Biz de hocam sizi gençlerin moral bankası olarak görüyoruz. Ve sizi de yani siz medreselerde okudunuz, hocalık yaptınız ve çok fazla hocalık yapmış insanla gördünüz ama biz sizi daha ziyade bir arkadaş olarak görüyoruz. Yani bu bir tercihten mi kaynaklanıyor ya da bu ilimlere çalışma biçiminden mi kaynaklanıyor? Yoksa bu sizin bir tercihiniz mi?
Yani ben ihtiyarlarla ilgilenmiyorum diye beni dışlama şimdi.
Yok, öyle demiyorum.
Ama ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençlere verdiği önemden çok etkileniyorum. Musab bin Ümeyr Uhud'da şehit olduğunda sadece 40 yaşındaydı. Müthiş bir şey yani. Genç yaşta İslam'ın devletini kurdu. 17 yaşında Sa'd bin Ebi Vakkas cennet garantisi aldı. Aşere-i Mübeşşere'nin 7'si genç yaşında o makama ulaştı. İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki Bedir'i kastederek ihtiyarlar plan proje yaparken gençler işi bitirmişti diyor. Cihadı bitirdiler diyor. Genç nesil ümmetimin geleceği benim. Hoca olarak ben ümmetimin geleceği diye bir dertle kavruluyorum. Dolayısıyla gençle ilgilenmezsem kendimle çelişirim. Artı genç kardeşlerim bana sarılırken belki babalarına sarılır gibi sarılıyorlar. Ben de onlara öyle sarılıyorum. İhtiyarlar da hocam seni çok seviyorum diye bir sarılıyor, bırakıyor. Çünkü adamın işi var, gücü var, çoluğu çocuğu var, gelini var, damadı var. Benimle uğraşacak hali yok adamın. Yani fedakarlığı gençler yapıyorlar. Ümmetime daha çok yatırım yapıyorlar. Ben de ümmetimi dert ettiğim için gençleri dert ediyorum. Ve kıyamet günü yüzümü ak edecek. Bir atlayabilirsem öbür tarafa beni kurtaracak şeyin gençler olduğunu düşünüyorum.